Almanya'da aşırı kar yağışı ve soğuk hava belediyelerin halka sunduğu hizmetleri de vurdu. Birçok belediye yağan karı temizlemeye yetişemedi. Sadece ana yolların temizlenebildiği şehirlerde ara yollarda kardan dolayı sıkıntı yaşandı. Kar ve buzlanma çok sayıda kazayı da beraberinde getirdi. Dortmund şehrinde bazı iş yerlerinin çatısı çökerken hava ve demiryolu trafiğinde gecikmeler yaşandı. Warendorf Belediyesi ekipleri kar temizleme işlemlerinde yetersiz kalınca halktan yardım istedi. Belediye vatandaşlardan karları boş alanlara yığmalarını istedi. Kar kalınlığının otuz santimetreyi bulduğu şehirde araçlar kar yığıntıları yüzünden park alanı bulamıyor. Dondurucu soğukların etkili olduğu Bavyera eyaletinde ise gece eksi on beş dereceye varan soğuk hava nedeniyle yollara atılan tuzların yeterli gelmeyeceği ve sürücülerin daha çok dikkatli olmaları istendi. Öte yandan Alman Otomobil Kurumu A D A C ise yola çıkacakları uyardı. A D A C, sürücülere depoları dolu bir şekilde yola çıkmalarını önerdi. A D A C, biriken karın kaldırılması için sürücülere kürek, fırça, kar kazıyıcı gibi gereçleri yanlarına almalarını tavsiye etti. Öte yandan birçok şehirde belediye ekipleri çöpleri toplayamazken kar temizlemede de yetersiz kaldıkları görüldü. Hafta sonu yağan kar yağışıyla rekor düzeye ulaşan kar kalınlığı belediyeleri çeşitli çözüm yolları bulmaya zorluyor.